Ve memleketimin güzel insanları. Gıdıklı gezmelerde yazacağız. Akdağmadeni. Maçımız var Akdağmadeni'yle. Çayran'dan gelenler var. Kadir burada, Mehmet burada, Şenol burada. Mehmet Gökçe getirdi bu sırada bizi. Bir de çorba ısmarladı. Doğanlar da yerle çorbası içti. Güzeldi. Öyle. Kadir bakmak istemiyor ama Rüzgar'a selam söylüyor. Seyrin güzel olsun Rüzgar Bey. Muhtar değil mi Kadir? Evet, Muş'a da selam söylüyor. Muş'ta izleyenimiz var. Telekomcular da bizi desteklemeye geldi. Evet, Çayran'ı desteklemeye geldi. Kanalımıza abone oldular. Baktılar kanalımıza. iki bin dokuz yüz doksan oldu tabi. üç bin kişi olmuş dedi. Çayran'da üç bin kişi yaşıyor mu dedi. Hakikaten böyle dedi. Bence öyle demeyin. Ayıp etti. Hakikaten Çayran'ın nüfusu totalde köylü elli bin vardı. Maçın son beş dakikası. Skorumuz sıfır sıfır. İyi bir şekilde ilerliyor. Bugünkü gidişat bence güzel. Hakikaten güzel. Yalnız ee, başka bir haber daha vereyim. Çayran'da Neco vardı. Ee, Bal Ligi'ndeyken Akdağ Madenliydi kendisi. Ee, Amasya transfer olmuş. Geçen sezon Sorgun'da oynuyordu. Sorgun'da pek yer bulamıyordu. Yalnız gördüğüm en terbiyeli, en dürüst çocuktu. En güzel futbolcu da diyebilirim. Neco'ya da buradan selam olsun. Amasya'ya selam olsun. Neco Kaya'ydı herhalde soyadı. Yok. Soyadını getiremedim şu an. Neco lakabıydı tabi. Necmettin. Amasya transfer olmuş. Sevindim ama adına. Neco'ya da buradan selam olsun. Kadir kaçtı. Rüzgar'a selam söyledi. Kadir'in bir ucu Akdağmadeni. İlk görev yeri buraydı. Telekom'a geçince. Burada bayağı çalıştı. Soyadı Aknur. Avukat Turgut Aknur'un yeğeni. Levent Aknur'un oğlu. Hikmet Dingem'in oğlu. Rüzgar'ın babası. Öyle. Sanki böyle deyince gözükse şey olmuyor. Bu sırada Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız hakikaten seviniriz. Like atmayı da unutmayın diyeceğim. Şenol da burada.
Ne diyorsun?
Ee, Enes takıma yemek ısmarlıyor bugün. Enes Erdoğan. Mesut Usta'ya selam olsun böyle bir çocuk yetiştirdiği için.
Abi yenerseniz mi yoksa yenilirsiniz mi?
Akdağmadeni'nde de hakikaten kalabalık bir seyircisi var. Bizden kalabalık. Kapalı ve açık tribün olmak üzere iki tane tribünleri var. Durum dediğim gibi sıfır sıfır, büyük ihtimalle sıfır sıfır bitecek gibi.
Abi iki sıfır abi.
Olmuyor yakışıklı.
Göreceğiz abi. Ahtanın, takımı, olmasın, takımı, Ahtaşipor, olmasın, takımı, Ahtaşipor. Çek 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 çek. Sabri abi, şöyle başka oğlu gibi.
Çayırhan'dan kalabalıklar bunlar. Açık tribünde de insanlar var. Evet Rüzgar babanı gör işte. Rüzgar görüyor birader. İl görmüyor. Evet hakikaten kalabalık bir seyirci topluluğu var Akdağmadeni'nin. Hakikaten burada güzel bir ilçesi diyeceğim. Ormanlık ilçesi. Bizden daha çok ormanları var. Görüş mesafesinde en azından. Gelirken bir video yapmıştım ama yol videosu. Bedenimin yarısı gözükmediği için sildim. Burası Akdağ, buradan çıkış yok. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın, yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun diyeceğim. Seyriniz güzel olsun.